LAKIS Korku kanalına hoş geldiniz. Gerçek olaylardan esinlenen, karanlık ve tüyler ürpertici hikayelerle karşınızdayım. Yeni videoları kaçırmamak için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Keyifli dinlemeler. Isparta'nın Senirkent taraflarında dağın yamacına yapışmış bir köy vardır. Bu köyün yolu dardır, virajlıdır. Kışın kar bastı mı aylarca kimse gidip gelemez. Köylüler kendi halinde yaşar, dışarıdan geleni sevmezler değil de meraklı insanın başına bela açtığını çok görmüşlerdir. Bu yüzden pek konuşkan değildir kimse. Ama aralarında fısıltıyla dolaşan bazı hikayeler vardır. Ne tamamen yalan dersin, ne de tam manasıyla gerçek. İşte Selim'in bana anlattığı da öyle bir şeydi. Selim bu köyde büyümüş, genç yaşta şehre göçmüş. Yıllar sonra annesi hastalanınca geri dönmek zorunda kalmış. Annesi zayıflamış, rengi solmuş, geceleri de derin derin iç çekip uykusundan sıçrar olmuş. Selim başta yaşlılık işte deyip önemsemedi. Ama geceleri annesinin kendi kendine konuştuğunu duyunca iş değişti. Kadın Türkçe konuşmuyordu. Kelimeler tıslama gibiydi. Sanki insan ağzından çıkmayacak bir dildi. Selim ışığı açtığında annesi birden bakışlarını dikti ve "O gelir" dedi. "Ben ona söz verdim. Gelir beni alır." Ertesi gün köyün en yaşlılarından İshak Hoca çıka geldi. Hoca yıllardır dini ilimleri bilirdi. Ama asıl bildiği şey başka şeylerdi. Ne olduğunu kimse tam söylemez ama köyde bir şey ters gitti mi ona koşulurdu. Selim olanı biteni anlattı. Hoca uzun uzun düşündü sonra. "Annenin üzerinde bağ var evlat," dedi. "Bu işler öyle kendi kendine olmaz. Vaktiyle birileri onu zorlamış, hüddam işine bulaştırmış. Çağırmış da bağı koparamamış. Şimdi o çağırdıkları geri dönmüş." O gece Selim su içmeye kalktığında annesinin odasından tuhaf bir ses geldi. İçeri baktığında kadın yatağında doğrulmuş, pencereye karşı konuşur gibi bir şeyler fısıldıyordu. Selim pencereye döndüğünde karanlığın içinde bir karaltı gördü. İnsan boyunda ama şekli bozuktu. Başı yok gibiydi, eğri duruyordu. Varlık sanki karanlığın içinden ona doğru bakıyor ama yüzü seçilmiyordu. Bir anda yavaşça geriledi ve gözden kayboldu. Annesi sadece "Yine geldi," dedi. Sabah olur olmaz Selim hocaya gitti. Hoca, "Bu gece bitirmemiz gerek," dedi. "Yoksa anneni alır. Mezarlığa gideceğiz." Mezarlık köyün tepesindeydi. Eski taşların arasında yıllardır kimse dolaşmazdı. Gecesi gündüzünden daha ağırdır derlerdi orası için.
O gece hava buz gibiydi. Ay yoktu. Yalnızca hocanın gaz lambasıyla yürüdüler. Mezarlığa girince hoca en eski mezar taşına doğru ilerledi. Taş yarılmış, yosun tutmuş, yazılar neredeyse silinmişti. "Bağ burada kuruldu," dedi. Dua okumaya başladı. Dua yükseldikçe mezarın toprağında hafif hafif kıpırdama oldu. Selim gözlerini kısmış bakıyordu. Bir anda toprak kabardı. İçeriden derin, boğuk bir homurtu yükseldi. Toprak yarıldı ve içinden siyah bir duman çıktı. Duman havada dönerek şekil aldı. Aynı o gece pencerede gördüğü varlıktı ama şimdi çok daha netti. Ayakları yoktu. Sanki karanlığın kendisiymiş gibi süzülüyordu. Duman kollar gibi iki ince uzantı çıkardı ve Selim'e doğru geldi. Adamın dizlerinin bağı çözüldü. Kaçacak oldu ama hoca kolundan yakaladı. "Dur, kaçarsan peşine düşer," diye bağırdı. Varlık Selim'in yüzüne birkaç karış kalaya kadar yaklaştı. Hoca lambayı fırlattı. Lambanın alevi dumanı yarınca varlık çığlık atar gibi bir ses çıkardı. Sis gibi dağılırken fısıltıyla şu söz duyuldu: "Onu almadan gitmem." Köye döndüklerinde sabaha az kalmıştı. Selim annesinin yanına gitti ama kadın son nefesindeydi. "Oğlum," dedi. "Ben gençken bir hata ettim. Bu iş benden çıktı." Ardından sessizce can verdi. Fakat o anda evin içi buz gibi oldu. Kapılar çarptı, tavan gıcırdadı. Selim odanın bir köşesinde karaltıyı birkaç saniye gördüğüne yemin etti. Cenazenin ertesi günü Selim eşyalarını toplarken pencerenin camında buğu gördü. Bu buğunun üstünde parmakla yazılmış tek kelime vardı: Sıra. Selim hemen evi terk etmek istedi ama kapı açılmadı. Kapı sanki dışarıdan biri tarafından tutuluyordu. Ev kararmaya başladı. Tavandan bir uğultu yükseldi. Gölge tekrar ortaya çıktı fakat bu kez çok daha netti. Gövdesi insan ama yüzü yoktu. Simsiyah bir boşluk gibi. Yavaş yavaş tavandan aşağı indi. Selim kapıyı yumrukladı, camı kırmaya çalıştı ama dışarı çıkamadı. O an köyün üstüne öyle bir çığlık sesi yayıldı ki köylüler uykularından fırladı. Ses insan sesine benzemiyordu. Hem uzaktan hem yakından geliyordu. Evden dumanlar yükseldi. Kapı bir anda kendi kendine açıldı. İçeri koşup bakan komşular kimseyi bulamadı. Selim'in ayak izleri kapının orada kesiliyordu. Ne kan vardı ne mücadele. Sadece pencerenin altında isten siyah bir leke. O lekenin şekli de bir insan gölgesine benziyordu. Selim ortadan kaybolduktan sonra köy dağılır gibi oldu. Kimse açıkça konuşmadı ama herkesin yüzünde aynı tedirginlik vardı.
Cenazeden sonra ev önce bir süre kapalı kaldı. Kimse yaklaşmaya cesaret edemedi. Fakat garip olan şuydu. Ev günler geçtikçe çökmek yerine sanki içten içe yeniden yapılıyordu. Duvarlardaki çatlaklar kapandı, çökmüş tahtalar sanki biri tarafından düzeltilmiş gibi yerli yerinde duruyordu. Bir sabah köylülerden biri, ki o da mecburiyetten koyunlarını o taraflara sürmüştü, Selim'in evinin bacasından ince bir duman çıktığını gördü. Evde kimse yaşamıyordu ama içeriden yanık odun kokusu geliyordu. Kapıya yaklaşmaya niyet ettiği an içeriden bir ses duydu. Ayak sesi ama insan ayağı gibi değildi. Yere hafif, sürünerek vurulan bir şey gibiydi. Adam korkudan soluğunu tutup geriye kaçtı. O günden sonra ev tamamen yasaklı oldu. Bir ay sonra köylülerden 3 kişi kayboldu. Üçü de farklı günlerde, farklı saatlerde yok oldular. Evlerine gidildiğinde kapıları açıktı. Çoğunun yemeği masada, çayı bardakta, ışıkları yanar durumdaydı. Kapı eşiklerinde tuhaftır, birer avuç kadar kömürleşmiş siyah toprak bulunuyordu. Ne hayvan izi vardı ne insan izi. Sadece siyahlaşmış toprak. O kömürleşmiş toprak mezarlık toprağına benziyordu. Ama mezarlığa kimse kazma kürek vurmadığından eminlerdi. Tam o günlerde köyün üzerini akşamüstü saatlerinde garip bir sis kaplamaya başladı. Sis dağdan değil, düz ovadan geliyordu. Köylüler sisin içinden hareket eden bir gölge gördüklerini söyledi ama kimse birbirine inanmak istemiyordu. Ne zaman sis inse bir evin kapısı sabaha karşı açık bulunuyordu. İçeride kimse yok ama duvarlarda çiğ damlası gibi ince siyah izler oluyordu. Ve en kötüsü, kaybolanların isimleri köy camisinin kapısına is kokusuyla yazılmış halde bulunuyordu. Sanki biri parmağıyla duvara yazmış gibiydi. Selim'in adı da oradaydı. Ve altına taze yazılmış bir isim daha. Hala yaşayan birinin adıydı. Köylüler o ismi gördükten sonra her şeyi anladı. Bu iş mezarlıkla bitmemişti. Bağ kopmamıştı. Varlık hala birilerini arıyor, hem eski hem yeni hesapları tamamlıyordu. Köyün ileri gelenleri sabaha karşı toplanıp o eve gitmeye karar verdi. Fakat eve vardıklarında gördükleri şey dilden dile yayıldı ama kimse tam olarak anlatamadı. Selim'in evi yok olmuştu. Gerçekten yok olmuştu. Ne taş kalmıştı ne duvar. Sadece toprağın ortasında yuvarlak, kömürleşmiş bir çukur vardı. Çukurun içinde sanki biri yıllarca uyumuş da yeni uyanmış gibi devasa bir ayak izi duruyordu. O günden sonra kaybolmalar daha da arttı. Köyde geceleri kimse dışarı çıkmaz oldu. Kapıların altına bıçak koyan da oldu, dua okuyan da. Ama hiçbirinin faydası olmadı. Ve köylüler şunu fark etti. Varlık mezarlığa değil, Dirilerin yaşadığı evlere geliyordu artık. Çünkü aradığını hala bulamamıştı. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutma.